Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben şu küçük annem saklambaç oynayacağız bu odada. Hadi anne say.
Hadi ben saklanıyorum. Hadi ben yumuluyorum. Hadi saklan oğlum. Metehan.
Tamam, ben o saklarım, gel.
Metehan hadi. Bir.
Kaç kaç kaç.
İki.
Kaç kaç kaç.
Üç.
Metehan buraya gir.
Dört. Hani Metehan? Beş. Nereye saklanmış? Altı.
Çömel çömel.
Nereye saklanmış? Yedi. Arkama sağıma saklanır ebe sobe. Metehan. Neredesin oğlum? Metehan. Ay Metin. Saklan söbe söbe söbe. Söbe. Metehan. Neredesin oğlum?
Kaçtı kaçtı.
Metehan dur şu içeriye bakayım.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Metehan.
Ebe. Ebe.
Ay ebe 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 ebe.
Ebeledik. Biz ebeledik. Biz ebeledik.
Hadi yine saklanın. Hadi yine saklanın hadi.
Hadi bu sefer ben sayacağım.
Gel hadi saklanak gel.
Al telefonu anne.
Gel, ben alamam. Hadi gel hadi saklanak gel gel. Gel.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağ sol sol saklamayan ebe.
Metehan yok.
Metehan nerede ya?
Gitti Metehan.
Şuralara bakayım ya ben.
Yok gitti.
Şuralara bakayım.
Hatta gitti.
Metehan nerede?
Hatta
Metehan. Aa gördüm. Gördüm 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 gördüm.
Ebe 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 sen de vur sen de vur. Ebe de ebe de. Ebe de oğlum ebe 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 ebe.
<laughs>
Hadi saklanak gene gel. Gel. Gel saklanak. Gel gel gel.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bu video Metehan'ı eğlendirmek için. O yüzden çekiyoruz. Hoppa. Şimdi gidiyoruz.
Biz kaybolduk.
Acaba nerede Metehan? Acaba nerede Metehan?
Biz kaybolduk.
Acaba Metehan... Aa annem buldu. Metehan nerede acaba?
Kaç kaç kaç. Gel gel.
Ay yakaladım seni. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Kaç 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 kaç.
Ebeleyeceğim.
Kaç kaç kaç. Ebe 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 ya.
Ya.
Babaannem.
Ebelediler.
Söylesene bu.
Saklanak mı gene? Hadi gidelim saklanak gel.
Hadi ben sayayım.
Kaç topumuzu salalım.
<laughs>
Gel.
Hadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Geliyorum.
Metehan kayboldu.
Neredeymiş?
Metehan kayboldu.
Neredeymiş?
Metehan kayboldu.
Neredeymiş? Ha, annemi buldum.
Aa,
Metehan neredeymiş?
kayboldu Metehan.
Metehan buldum.
Ay, kaç kaç kaç. Kaç ebele kaç. Kaç ebele.
Gel buraya.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Gel buraya.
Kaç.
Gel lan buraya.
Takip et onu, onu takip et. Onu takip
Bay bay. Ebe.
Ne oldu? Saklan. Koş saklan. Koş. Koş saklan içeri hadi. Onun koşuşunu takip et işte.
Buldum Allah. Metehan nerede acaba? Metehan nerede? Aa, buldum. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel ebeleyeceğim. Gel ebeleyeceğim. Gel buraya. Ebeleyeceğim. Ebeledim. Gidemem. Gidemem.
Ne oldu babaannem?
Ebeledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <coughs> Arkadaşlar bu arada hastayım. Metehan de 10'a kadar saymayı biliyor. Şöyle. Geliyorum.
Kaçtı.
Metehan nerede?
Metehan gitti.
Metehan nerede?
Kayboldu.
Metehan nerede?
Kayboldu.
Acaba Metehan nerede ya?
Aa!
Aa, gördüm. Gördüm.
Takip. Şimdi bunu çek işte.
Gördüm.
Kaç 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 kaç. Koş.
<laughs>
Koş diyor.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ebelerim.
Nereye koş?
Oh. Yoruldum.
Saklanak diyor anne. Bir, iki, üç.
Gel sesini çek, sesini çek.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10. Önüm, arkam, sağım, solum, solum, saklamaya hadi. Geliyorum. Geliyorum. Metehan nerede acaba?
Metehan kaybolmuş. Kaybolmuş.
Metehan nerede acaba? Aa, gel buraya. Kaçma, gel buraya. Kaçma. Kaçma. Lan orası değil. Çocuk şöyle dön. Abi mimi, abi mimi. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Şunun için ya bak. Şunun için bir abone olmaz mısınız? Bye. Bye de. Bye. Öpücük at Metan. Metan.
Anne. Anne.
Tamam al açtım.
Aç. Aç.
Açayım mı? Açtım. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.